Yani.
Şöhreti kaldırmak zor diyorsun. Şimdi bir habere geldi ki o haber sosyal medyayı, sizi, bizi, herkesi derinden etkiledi sevgili izleyiciler. Hadi sen de <laughs> bir uzman gözüyle bak şu işe.
Hala etkisindeyiz, çıkamadık.
5 yıl önce oyunculuğu bıraktı, artık setlerde çok yoruluyorum diyerek şarkıcı olacağını açıkladı Merve Boluğur. Uzun zamandır üzerinde çalıştığı, sözlerine de kendi imza attığı şarkıyı önceki gün paylaştı. Vay paylaşmaz olaydı. <laughs> Şşt adını verdiği şarkının başında şşt, ağzımda da tel var, konuşamıyorum.
Ne? Heh, devam edelim.
Şşt adını verdiği şarkının başında dinleyenlerini şöyle uyardı. Dayanabilir misin?
<laughs> Baştan söyleyeyim.
Dayanamayanlar, canlandırıyorum. Dayanamayanlar klavye başına oturdu ve Merve'nin eski eşi Murat Dalkılıç'ı hedef aldılar. Murat Dalkılıç Merve'nin şşt şarkısı yüzünden dün TT oldu sevgili izleyiciler. Twitter'da Murat Merve'ye yaşattığı karmayı 7 hayat daha yaşasa ödeyemez. Bu şarkıyla anladık dediler. Merve Boluğur değer miydi? Murat için 1.71 boyundaki Murat için Merve'yi bu hale getiren Murat yargılanmalı.
1.71 boyunda.
Murat Dalkılıç yasaklanmalı. Murat da Murat'ı yerden yere vurdular. <laughs>
Merve 2 yıldır bu şarkıya hazırlanıyor.
Evet.
Hepimizin gerçekten beklentisi. Şarkıyı dinleyince zaten Merve şarkı söylemiyor, konuşuyor. Alta bir müzik vermişler. Merve konuşuyor. Ne diyor? Şşt, benden gitmemişsin. Gittiğini sanmışsın anca. Şşt, kendine gelememişsin. Ölüyorsun, anlasana. Acıttığın geçmiş artık koymaz ki bana. Kesmez seni, hadi gölgelerde ara. Görüyor musun? Sözlere bakar mısın?
Gölgelerde ara.
Sonra da dayanabilir misin? Hadi yaklaş diyor ama çoğu insan maalesef dayanamadı. Acaba konuşulmak için mi yaptı bu şarkıyı?
Yani akıllıca bir taktik.
Yani herkes şarkı söyler ama herkes TT olamaz.
Evet.
Tabii.
Yani ben kendi kitabımın biliyorsunuz en son mutluluğu seçtiğim ya senin üzerine de bir şarkı yapmıştım ve onu sahnede seslendirmiştim. Çünkü herkes her şeyi yapabilir. Bu özgüveni anlatmak için. Bence orada zaten bir mesaj var ve TT olmak istiyorsa da oldu zaten. Amaç buysa çok güzel olmuş. 2 yılda beklemeye değer.
Bugün bütün köşe yazarları da, evet magazin yazarları da
Yazmışlar.
Kendiyle de dalga geçer gibi aslında değil mi? Dayanabilecek misin?
Dayanabilir misin?
Evet.
zaten o sanki hayatla dalga geçiyor
Aynen.
Evet yani.
artık.
Biraz öyle havası güzel.
Ajdar'dan beri bu kadar kötü bir şarkı dinlememiştim. Merve acaba Ajdar'la bir düet mi yapsa? Savaş Özbey yazmış Kelebek'ten.
<laughs> Ay Savaş Bey. <laughs>
Orkun da yazmış, diyor ki belli ki sesi çok kötü Merve'nin, o yüzden sürekli konuşuyor şarkı içinde. Sürekli konuşuyor ama bilmiyor ki konuşma sesi de kötü. Şarkı üzerinde dayanabilir misin diyor sık sık, cevap veriyorum asla. Bir şarkı nasıl olmamalı sorusunun en güzel örneğini yapmış. Bu meslekten para kazananlara ayıp etmiş, seviyeyi baya baya aşağı indirmiş. Hiç abartmıyorum, buna şarkı demek bugüne kadar yapılmış tüm şarkılara ihanettir. Kadın resmen hepimizle dalga geçmiş diyor.
Ay aşk olsun Orkun.
Evet.
Orkun evet bayağı şimdi.
<laughs> Bayağı.
Bir takipçisi de dedem yoğun bakımda yatıyordu. Bu şarkıyı dinledikten sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu, huzura erdi. Sağ ol Merve ablam diye yazdı. Merve bir tek o kişiye cevap verdi. Şöyle dedi: ne güzel yardımcı oldum. Mirası aldınız inşallah.
Oo.
Evet, yorum da geldi. Şarkıyı alttan çalmaya da devam edebiliriz. Murat Dalkılıç acaba bu şarkıyı dinleyince ne hissetti? Çok merak ediyorum.
Biz
Zaten biraz
Muhabir arkadaşlarımız
de merak.
kinaye var.
sorsunlar.
Evet, hatta Murat'ın peşine düşsünler.
Çünkü onlar 2015 yılında evlendiler, 2017 yılında boşandılar. Şimdi ise müzik dünyasında birbirlerine rakip oldular. Hatta Murat da Merve'nin ardından bir albüm hazırlığına girdi. İzleyelim.
Murat Dalkılıç'ın eski eşi Merve Boluğur şarkıcı olmaya karar verdi. Boluğur'un ses kaydı internete sızdırıldı.
Zamanı bir geri alamazsın, beklesen olmaz mı diyemez.
Murat Dalkılıç, Merve Boluğur'un şarkısından sonra Twitter'da en çok konuşulan konular arasına girdi, ismiyle TT oldu. Şşt benden gitmemişsin, gittiğini sanmışsın anca, pişt kendine gelememişsin, ölüyorsun anlasana şarkı sözleriyle olay yaratan Merve Boluğur'a bazı arkadaşları albüm hazırlığı için delisin sen yorumlarını yapmış. Boluğur'un eski eşi Murat Dalkılıç da yeni bir albüm için kolları sıvadı. O da delilik yapacağım dedi. Bu sözleri Merve Boluğur'a söyleyip söylemediyse merak konusu.
Valla ben bu sene bir delilik yapıp albüm yapacağım galiba. Çok böyle teker teker şarkılarla uğraşmak, onun tekrar işte motivasyonuna girmek falan filan herhalde birazcık benim alışkın olmadığım bir şey olduğu için zor geldi ama böyle çünkü bir işte bir şeye tutunuyorsunuz. Hadi yeni bir heyecan, onun enerjisine tutun. Hadi onu bitti. Aa ne kadar çabuk bitti. Hadi yeni ondan sonra bir tane daha yapıyoruz 2 ay 3 ay sonra falan filan deyip o sürece girmek beni birazcık böyle şey yaptı. Tam istediğim gibi olmadı yani. O yüzden Albüm yapmak birazcık daha mantıklı geliyor.
Albüm yapmak daha mantıklı yani.
Dalkılıç, sevgilisi Sitare Akbaş'la ayrıldığı iddiasını da yalanladı.
Sitare Hanım'ı göremedik. Böyle etkinliklere sizinle beraber de pek katıldığını görmüyoruz.
Evet. Çünkü onun işi ayrı yoğun, benim işim ayrı yoğun. Çok böyle bir arada vakit bulamayabiliyoruz. Ben zaten hani hayatımda birilerini görememekle alakalı hep böyle
Sıkıntı yaşıyorsunuz.
arkadaşlarımı, işte ailemi falan birazcık tabii yoğun ama yoğunluk güzel bir şey. Hiç önemli değil. Gönüller bir olduktan sonra Diğer şeyler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Şimdi biz röportajı izlerken neye takıldık? Murat'ın ağzındaki sakıza takıldık.
Evet, sakız var. Bir yandan çiğniyor.
Sakız rahatsız ediyor gerçekten. Arada bir balon patlatsaydı, tam olacaktı.
Beni normalde de rahatsız eder zaten.
Yabancı yıldızlar biliyorsun ağızlarında sakızla röportaj verirler.
Bizimkilerin de yabancılardan ne farkı var?
Biz çok rahatız falan derler ama onlar ağızlarının içinde tutarlar o sakızı. Bir kenarda durur o sakız.
Evet.
Murat böyle çiğniyor çiğniyor. Getirebilir miyiz görüntüyü? Çiğniyor. Bir tek patlatmadığı kaldı.
Evet, çiğniyor. Bir
Balon şişirip.
oyuncu daha vardı geçenler, yani geçen sene miydi neydi böyle, evet konuşmuş.
Evet, onun da ağzındaki çikleti konuşmuştuk. Kimdi o?
Şu an hatırlayamadım.
Ben de hatırlayamadım.
En azından ağzında ciklet varken şu röportaj çok kısa. Böyle bir kenara alıp tutabilirdi. İster istemez.
Belki de öyle gözükmek istiyor ama. O rahatlığı
Ha, o da olabilir.
Tabii ben çok rahatım demek
göstermek istiyor.
Olabilir.
Evet.
istiyor.
Evet, evet.
Hep bir mesaj var hareketlerimizde, davranışlarımızda, sözlerimizde.
Bir Z kuşağını yakalama çabası galiba. Bakın ben ne kadar doğalım, ne kadar rahatım.
Bravo, bravo.
Hiçbir şey umursamıyorum.
Valla o zorlama, yakalama çabalarını onlar, o çocuklar o kadar iyi anlıyorlar ki.
Yapaylık olur.
Ama şöyle yakalayabilirsiniz zorlama çabalarıyla. Size dalga geçmek için sizi kepsi olarak kullanabilirler. <laughs> Hani Murat'ı demiyorum, var böyle bazı isimler.
Var var.
Alır sizi kepsi olarak kullanırlar. Öyle yakalanmak istiyorsanız.
Ama bak çiğniyor. Ne güzel çiğniyor sakızını.
<laughs> Şakkıdı çakkıdı.
<laughs>
<laughs> Çakkıdı çakkıdı. Evet.
Ben de bir şey yiyor sandım. Sakızmış.